Merhaba arkadaşlar. Atom ve Periyodik Sistem adlı ünitemiz üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümü kimya kanunları, ikinci bölümü atom ve yapısı, üçüncü bölümü periyodik sistem ve özellikleridir. Ünitemizin birinci bölümü olan kimya kanunlarıyla dersimize başlayalım. Özellikle on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru ortaya konulmaya başlanan ve deneysel ölçümlere dayanan temel kimya kanunları kimyanın gelişimine katkı sağlamakla birlikte kimyanın da bir bilim olma sürecinin başlangıcı olmuştur. Zaten bu dönemler simyadan kimyaya geçişinde arkadaşlar başlangıç dönemleri gibidir. Lavoisier içerisinde bir miktar hava ve kalay bulunan cam bir balonun ağzını kapatıp tartmıştır. Daha sonraki slaytlarımızda da var resimleri. Kapatmıştır ve toplam kütleyi bulmuştur. Daha sonra cam balonu ısıtarak içerideki kalayın hava ile etkileşmesini sağlamıştır. Daha sonra elde edilen cam kap, kapak, içinde kalan hava artık ne kadarsa ve e, oksidine dönüşüp beyaz bir toza, daha doğrusu kirli bir toza dönüşen e, kimyasal madde ile birlikte bu sistemin tekrar tarttığında aynı miktar maddeyi bulmuştur. Lavoisier kimyasal olaylarda geçerli olan kanunların bulunmasında başlangıç olarak Lavoisier'in yaptığı bu deney çok önemlidir. Lavoisier yapmış olduğu deneyler sonucunda arkadaşlar tabiatta hiçbir madde yoktan var edilemez. Var olan bir madde de arkadaşlar yok edilemez. Ancak birbirine dönüşümü mümkündür şeklinde kimya kanunu olan kütlenin korunumu kanunu ortaya koymuştur. Kütlenin korunumu kanunu arkadaşlar fiziksel veya kimyasal olayların hepsi için geçerlidir. Hepsinde kütle korunur ya da başka bir deyişle kimyasal ve fiziksel olaylarda kütle kaybı ya da kazancı olmaz. Madde başka bir maddeye dönüşür. Evet, az önce de ifade etmiştik. Ee, içerisindeki havayla ağırlığı beraber arkadaşlar toplam ağırlık iki yüz elli gram olan e, kapalı kaba elli beş gram kalay metali konuyor. Kap ısıtılıyor. Beyaz bir toz kirli bir beyaza dönüşüyor. Bu kalay oksittir arkadaşlar. Bu madde tartıldığında yetmiş bir gram, kap içindeki havayla tartıldığında da iki yüz otuz dört gram gelmekte. Yani toplam üç yüz beş gramlık madde miktarında herhangi bir değişiklik olmamaktadır. Bu sırada tabii ki kalayla etkileşen madde oksitleyici bir madde olması gerekiyor. Bunun da oksijen olduğu ortaya konuyor. Ee, az önce anlattığımız deneyin resimde ifadesi de bu şekildedir. Lavoisier böylelikle yanma olayında bazı simyacıların, çünkü bu dönem simyacılar ve simyacılıktan kimyacılığa geçiş dönemiydi, onu ifade etmiştik. Söylediği gibi maddelerin yapısında bir şeylerin uzaklaşmadığını, tam tersine bir maddenin içerisine başka bir maddenin de ilave olabileceği, katılabileceğini ifade etmiştir. Bu arkadaşlar kütlenin korunumu kanunu da ispatlamaktadır. E, konuyla ilgili bir örnek. Yukarıdaki on altı gram A ile on sekiz gram B artansız tepkimeye girerek on dört gram D'yi oluşturmaktadır. Buna göre tepkime sonunda kaç gram C oluşur?
E, kimyasal tepkimelerde kütle korunur. on altı artı on sekiz eşit olmalı. Soru işareti artı on dört grama. Buradan da arkadaşlar e, değerimiz yirmi gram olarak bulunur. yirmi gramdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Başka bir örnek. yirmi gram sodyum bikarbonat filizi denklemine göre, tepkimesine göre tamamen parçalanıyor. Buna göre filizdeki sodyum bikarbonatın yüzdesi, sodyum bikarbonat kabartma tozudur aynı zamanda arkadaşlar. Yüzdesi kaçtır? E, kimyasal tepkimedeki madde miktarı, kullanılan madde miktarı M gram olarak ifade edelim. M gram eşit olmalı on virgül altı artı dört virgül dört artı bir virgül sekize. E, topladığımız zaman burası on beş arkadaşlar, e, on altı virgül sekiz gram. Bu e, harcanan madde miktarıdır. yirmi gram kullanılmıştı. yirmi gramda on altı virgül sekiz gramı e, tepkimeye giriyorsa yüz gram olsaydı, yani yüzdelik olsaydı ne kadar tepkimeye girer ifadesi olacaktı. Görüldüğü gibi beş kat bir ilişki var. on altı virgül sekizin de beş katı alınacak. Burası kırk dört, otuz, otuz dört. Evet, doğru cevap A seçeneğidir. Yüzde arkadaşlar seksen dördü filizin arkadaşlar parçalanmıştır. Doğru cevap A seçeneğidir. Konuyla ilgili yine bir başka örnek. Yukarıdaki tepkimeye göre B eksi A kırk sekizdir. Buna göre B değeri kaçtır? Ee, A artı B değeri kırk dört artı otuz altı olmalıdır. Dolayısıyla on, burası da arkadaşlar sekiz olacak. seksen. A artı B değeri seksen. Ee, diğer ifade olan B eksi A değeri de kırk sekizdi. Taraf tarafa topladığımız zaman A'lar sadeleşecek. Dolayısıyla iki B eşittir yüz yirmi sekiz, B eşittir altmış dört olacak. Doğru cevap A seçeneğidir. Yine kütlenin korunumu ile ilgili başka bir örnek grafikle ifade edilmiş bu sefer. Görüldüğü gibi sekiz gram Y kullanıldığında üç gram da arkadaşlar X kullanılmış. Y'den on sekiz gramlık bir madde tepkimede kullanılmaya çalışılmış ama sekiz gramı tepkime girmiş, on gramı da artmış. X ve Y elementleri arasında X Y iki bileşiği oluşumu sırasındaki kütle değişimi yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Başlangıçta toplam yirmi bir gram madde vardır. on sekiz gram Y kullanılmıştı. üç gram da X kullanılmış. Dolayısıyla on sekiz artı üç yirmi bir gramdır. İfade doğrudur.
on bir gram X Y iki oluşmuştur. sekiz gram Y ile üç gram X birleşmiş. Toplamda on bir gram ifade doğru. on gram Y artmış. Soruyu ifade ederken artan maddeyi de ifade etmiştik. Doğru cevap E seçeneğidir. bir, iki ve üç. Dersimize sabit oranlar yasası ya da sabit oranlar kanunuyla devam ediyoruz. Sabit oranlarla ilgili olarak arkadaşlar tanımlamamız şu şekildedir. Bileşiği oluşturan elementlerin sayıları ve kütleleri arasında arkadaşlar tam sayılarla ifade edilen bir oran vardır. Örneğin magnezyum oksit bileşiğini düşünelim. Magnezyumdan yirmi dört gram, oksijenden on altı gram vardır. Oranladığımız zaman e, örneğin burayı ikiye böldüğümüz zaman on iki, sekiz, dörde böldüğümüz zaman üç ve iki. üç bölü iki olarak kütlece bir oranı tarif etmiş oluruz. Yani her üç gram magnezyum iki gram oksijen ile birleşir. Tabii ki burada gramlarda sadeleşiyor. üç bölü iki bir e, ifade olarak, birimsiz bir ifade olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar ama biz bunun e, sabit e, oranlar kanunu açısından e, kütlelerden elde edilen bir oran olduğunu bilmemiz gerekmektedir. E, bu olayı arkadaşlar bin yedi yüz doksan dokuz yılında Fransız kimyacı Proust ortaya koymuştur. Proust'un ortaya koyduğu çalışmalar aynı zamanda daha sonra Dalton atom modeli olarak da tarif edilecek Dalton'un çalışmaları açısından da ufuk açıcı olmuştur. E, bu oran örnek olarak üç bölü iki olarak ifade ettiğimiz oran arkadaşlar bileşik hangi yöntemle oluşturulursa oluşturulsun eğer bileşimiz magnezyum oksit olarak elde edilmişse kütlece oran üç bölü ikidir. Bu oran değişmez. Kısaca Dalton atom modeli ile de ilgili arkadaşlar e, ifadelerimiz var. Onları sırasıyla söyleyelim. Aynı zamanda Dalton atom modeli e, atom ve yapısı olarak bu ünitenin ikinci kısmında daha detaylı diğer atom modelleri ve teorileriyle karşılaştırılarak ifade edilecek. Kısaca elementler atom adı verilen ve son derece küçük, içi tam dolu e, parçacıklardan, berk kürelerinden oluşmuştur. Bir elementin bütün atomları birbirine aynıdır. Yani aynı kütleye sahiptir, aynı kimyasal özelliğe sahiptir. E, Boyut olarak da birbirine eşittir. E, Farklı elementlerin atomları da tabii ki bu özellikler açısından birbiriyle farklı olacaktır. Proust'un yaptığı çalışma Dalton'un çalışmasında da karşımıza çıkıyor. Zaten o dönem yapılan çalışmalar, kimyasal tepkimeler üzerine yapılan çalışmalar daha çok kütle değişimleri ve bunlardan elde edilen ürünlerin kimyasal ve kütlesel özellikleri üzerine yapılıyor. Dolayısıyla teorideki kütle ifadelerinin bol miktarda bulunması da gayet normal. Bileşikler birden çok elementin atomlarından oluşmuşlardır. Herhangi bir bileşikteki iki elementin atom sayıları arkadaşlar ya basit bir tam sayı ya da arkadaşlar basit bir tam sayılı kesir olmalıdır. Ee, bu örneğimizde Görüldüğü gibi üç bölü iki e, basit e, bir kesir olarak karşımıza çıkıyor. Akıla şu gelebilir. Hocam buraya bir bölü ya da bir buçuk, yani bölme işlemini direkt söyleyelim. Burayı bir gram olarak alsaydık, bir buçuğa bir oranları gramlar sadeleşseydi, e, sabit oranı bir buçuk bölü bir olarak ifade etseydik, kesirli bir sayıda arkadaşlar bir buçuk olarak ifadeyi bırakmıyoruz. bir buçuğu üç bölü iki bölü bir bölü bir yazdığımız zaman tekrar çarpma işlemi yapıldığında oran üç bölü iki olarak karşımıza çıkar. Sonuç olarak kimyasal tepkimelerde yalnızca atomlar arkadaşlar birbirinden ayrılması ve birbirleriyle birleşmesi ya da birleştiği sonucuna ulaşmış bilim insanları. Yani atomların yok olması ya da başka yapılara dönüşmesine yol açmadığı ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda burası önemli. Farklı elementin atomları da farklı özellikte olacağından doğal, doğal olarak onu az önce ifade etmiştik burada arkadaşlar. Hani aynı atomlar aynı kütleye sahipti. Dolayısıyla farklı atomların da kütleleri farklı olacaktır. Elde edilen farklı sonuçlar Dalton'un bu ifadesini e, kütleler üzerine yapılan kimyasal çalışmalar arkadaşlar destekleyecek şekilde olmuştur. Ayrıca e, yine eğer belli bir elementin tüm atomları aynı kütlede iseler bir bileşiğin kütlece birleşmesi de sabit olması gerekmektedir. Yine o dönem Proust'un yaptığı çalışmalardan arkadaşlar kısa notlar ifade edilmiş slaytta. İşte bakır sülfürik asit veya nitrik asitle çözülmüş. Elde edilen ürünler e, soda veya potas, e, potasyum karbonat ya da kısaca potas olarak da söylüyoruz arkadaşlar. E, tepkimeye e, sokulmuş ve daima aynı kütlelerde ürün elde edildiği görülmüş. Denklemleri konumuz olmadığı için yazmıyoruz. Çalışmalarla ilgili, Proust'un çalışmalarıyla ilgili e, su üzerinden bir örnek anlatım var. Onu ifade edelim. Örneğin dört buçuk gram su yapabilmek için arkadaşlar hidrojenden sıfır virgül beş gram, oksijenden dört gram kullanılıyor. sıfır virgül beş bölü dört hidrojen bölü oksijen sabit oranı bir bölü sekiz ifadesi karşımıza çıkıyor. Yani bir bölü iki bölü dört bir bölü sekizdir. dokuz gram su eldesinde bire sekiz tabii ki gram olarak kütleler oranı karşımıza çıkıyor. yirmi yedi gram dediğimiz zaman üç katlık bir oranı görüyoruz. Dolayısıyla kullanılması gereken kütlelerde üçer kat şeklinde artıyor ama e, konunun özeti olan arkadaşlar sabit oran değişmiyor. Yine elli dört gram yapıldığında da sabit oranın aynı olduğunu görüyoruz. Sonuç olarak bileşiği oluşturan elementlerin arkadaşlar kütlece sabit bir oranda birleştiğini ve bu orana da sabit oranlar olarak tarif ettiğimizi söyleyebiliriz. Konuyla ilgili şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla onları çözelim. Diazot pentoksit bileşiğinin yüz sekiz gramında yirmi sekiz gram azot elementi bulunmaktadır. Buna göre dört gram oksijen kaç gram azot ile birleşmiştir?
Evet, yüz sekiz gramında yirmi sekiz gram azot vardı. yüz sekizden yirmi sekizi çıkarttığımız zaman arkadaşlar seksen gram oksijen var. Evet, seksen gram oksijen görüldüğü gibi yirmi sekiz gram azot ile birleşiyor. Dolayısıyla dört gram oksijen acaba kaç gram azot ile birleşir? Onda birinin yarısı, onda biri arkadaşlar iki virgül sekiz, yarısı bir virgül dörttür. Doğru cevap E seçeneğidir. Başka bir örnek. Potasyum sülfür bileşiğinde yedi virgül sekiz gram potasyum ile üç virgül iki gram kükürt birleşmiştir. Buna göre yirmi iki gram potasyum sülfür bileşiğinde kaç gram potasyum bulunur? Ee, bileşiğimiz arkadaşlar yedi virgül sekiz ve üç virgül iki gramdı. yedi virgül sekiz ile üç virgül ikiyi topladığımız zaman on, elde var bir, on bir gramlık arkadaşlar potasyum sülfür bileşiği elde ediyoruz. on bir gramlık bileşik yedi virgül sekiz gram potasyumla e, birle, e, oluşmakta. Potasyumun e, kükürtle birleşmesiyle yirmi iki gramlık bileşik yapmak için gerekli olan potasyum miktarını bulabiliriz. iki katı, iki katı. E, bu da on beş virgül altı gramdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Konuyla ilgili yine bir başka örnek. yüz elli gram C iki H altı yani etan bileşiğinin otuz gramı hidrojen elementidir. Buna göre C iki H altı bileşiğinin kütlece yüzde kaç karbon elementi içerir şeklinde sorumuz var. Ee, yüz elli gramdan şöyle ifade edelim onu. otuz gram hidrojen çıkartıldığında yüz yirmi gram karbon kalacaktır. yüz elli gramda arkadaşlar yüz yirmi gramı karbonsa yüzde sorulduğu için yüz gramlık bir bileşik olsaydı ne kadarı karbon olacaktı? Bununla ilgili arkadaşlar sıfırlar sadeleşecektir. beşe böldüğümüz zaman ya da çarpma işlemini de yapabiliriz. bin iki yüz bölü on beş olacak. Dolayısıyla bu da yüzde seksenlik bir ifadedir. Doğru cevap A seçeneğidir. Başka bir örnek. X iki Y bileşiğinde kütlece yüzde kırkı X'tir. Buna göre X iki Y bileşiğindeki X'in Y'ye kütlece birleşme oranı kaçtır?
Ee, X iki Y bileşiğinde iki tane X bir tane Y ile birleşmiş ve bu oran yüzde olarak yüzde kırk X ise yüzde altmış da arkadaşlar Y'dir. Dolayısıyla iki tane X yüzde olarak buna, bir tane Y de yüzde olarak buna eşitse sadeleştirme işlemi yapıldığında önce sıfırları tabii sadeleştiriyoruz. iki bölü üç olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Konuyla ilgili örneklere devam ediyoruz. Kalsiyum ve oksijen elementlerinin bir bileşiği oluşturmaları sırasındaki kütlelerindeki değişim yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre elementlerin kütlece birleşme oranı kaçtır? Grafik incelendiğinde oksijen kütlesi dört gram, bileşiğin kütlesi on dört gram ise bu durumda kalsiyumun kütlesi burada on gramdır. Oksijenin kütlesi arkadaşlar dört gramsa gramlarda sadeleşecek, oran beş bölü iki olarak bulunacaktır. Bu A seçeneğinin çözümü idi. B seçeneği iki virgül sekiz gram bileşikte kaçar gram kalsiyum ve oksijen vardır? B seçeneğinin çözümü için şöyle bir ifade kullanabiliriz. on dört gramlık bileşikte görüldüğü gibi dört gram oksijen varsa acaba soruda verilen iki virgül sekiz gramlık bileşikte ne kadar oksijen vardır? iki katının onda biri, iki katının onda biri sıfır virgül sekiz gram oksijen yapar. iki virgül sekiz gramlık arkadaşlar bileşikten bahsedilmekteydi. iki virgül sekizden sıfır virgül sekiz çıkartıldığında da iki gram da kalsiyum vardır. C seçeneğiyle dersimize devam edelim. Bileşikte kütlece yüzde kaç kalsiyum vardır? E, grafikten yararlanıyoruz. on dört gramlık bileşikte görüldüğü gibi on gram kalsiyum var. Varsa diyelim. Acaba yüzde sorulduğu için yüz gramlık bileşik olsaydı ne kadar kalsiyum olurdu? Buradan da x eşittir yaklaşık olarak yüzde yetmiş bir virgül dört gibi bir değer karşımıza çıkar.